Bir muhabbetname yazayım dedim. Kalemi elime alamaz oldum. Yıprandı bedenim, bitti mecalim, taşı taş üstüne koyamaz oldum. Yaşantıma mani başımda dertler, huzuruma engel vefasız yurtlar, eskidi tellerim, kesildi hatlar, dostlardan bir haber alamaz oldum. Tükendi takatım, bitti kararım, koptu hayat bağım, neye yararım? Gençliğimi yıllarımda ararım, gezdiğim yollarda bulamaz oldum. Titriyor ellerim, okunmaz yazım, Aslan Turgay Sevim, üç yavru kuzum. Yorulmuş organlar görmüyor gözüm, sağımı solumu göremez oldum. Torunum Selvinaz kovanda petek, Muhsin sarı altın hanemde bir tek. Mezarım üstüne koysunlar mertek, vasiyetim size diyemez oldum. Seda, Beyza, Derya üçünün adı, İsmail, Hüseyin ağzımın tadı. Bir kez ah eylesem duyar feryadı, yerleri kalbimde silemez oldum. Mesut'la Cezmunur kardeş kuzusu, yürekte saklıdır onun sızısı. Bir emri ilahi alın yazısı, dayanıp acıya gülemez oldum. Vadem yetip <clears throat> ömrüm hitam bulunca, tüm dostlarım cenazeme gelince, imam minarede selam verince, o güzel nidayı duyamaz oldum. Var mıdır dünyaya gelip de duran? Gönül sarayımı eyledim viran, bilmedim derinmiş yürekte yaram, melhemini bulup süremez oldum. Sözümü yürekten yazdım söyledim, bir vefalı dostu kayıp eyledim. Allah'tan gelene şükür eyledim, derdimi kimseyle bölemez oldum. Emekli imamım İsmail adım, bozuldu düzenim kalmadı dadım. Mezara yaklaştım ben adım adım, kabrimin yerini bilemez oldum.